Haktanır abinin yemeğini de götürdükten sonra her şey bitecek inşallah ya. Dur. Haktanır abi de bir şeyler var ama tam çözemedim. Yani farklı bir karaktere sahip bir adam. Yani deli desen değil, akıllı desen değil. Yani bir şeyler yaşamış, yazısı acayip derece çok düzgün. Yani tam olarak mevzuyu çözemedim ama Allah sonumuzu hayır etsin. Bakalım ya, bu ufak dokunuşlar onu ayakta tutmaya yetiyor da onu tam olarak hayata kazandırmak için daha farklı bir yapı oluşturmamız lazım. Hani huzurevi falan ayarlayabilirsek onun için daha iyi olacak. Çünkü bu şekilde giderse muhtemelen burada başı ağrıyabilir. Şimdi cezaevi yatmış, ağırlaştırılmış bir şekilde 12 sene. Şimdi 12 sene cezaevi yatan bir adam ya cinayetçidir, anladın mı? Ki bu tarz adamlar hırsız, dolandırıcı olamaz. %100 cinayettir. Baksana orada. Şimdi arkadaşlar bir et döner aldık. Bir de kısa Winston Light sigara aldık kendisine. Sigara istedi. Kola aldık. Kendisine teslim edip çekimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Selamünaleyküm. Haktanır abi nasılsın abi?
Aleykümselam. Sağ ol, teşekkür.
Sana et döner, kola ve sigara getirdik.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Şöyle ulaştırayım. Benden bir isteğin arzun var mı? Seni seviyorum.
Sağ olunuz.
Aydınlık yarınlarda görüşmek üzere.
Çok çok teşekkürler. Hayırlı günler.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar sizleri seviyorum. Yardımlarımız ve dokunuşlarımız devam ediyor fakat dur. One minute. Evet, parmak arası reklamları geldi.
Enişteye kızıyorum ha. Ayakkabımı vermediler.
Ne oldu?
Ayakkabımı ver benim.
Kim vermiyor?
Ayağındakiler bana olur bak, beğendim. Hoşuma da gitti ya. Ramazan önce. Hani çıkarıp da verebilirsin bana.
Ayağımdakilerini mi?
Evet. Çok beğendim abi.
Dur hayatım.
Bir sevap işte abi.
Kolundaki kaskı alır mısın? Hı.
55 lira verin, ver ayağındakileri abi ya.
55 lira mı var şu an?
Aynen abi. 55 lira var. Al parayı, ver ayağındakileri.
<laughs> Bakayım para nerede?
Abi çok beğendim. Burada abi. Al abi.
Göster. Burada tam 55 TL mi var?
55 ver abi.
Al bu parayı koy cebine, ben sana ayakkabı getireceğim. Tamam. Paranı da kimseye verme.
Abi getir, baksana ayakları hali görüyorsun abi ya. Acı görmüyorum abi ya. Kıpkırmızı bak, kesilecek, parmaklar kesilecek. Söylüyorum sana abi. Bak. Böyle ayak gördün mü? Bak bak. Yara sana diyorum işte.
Kardeşim sizinle ilgili çok ciddi çalışmalarım var. Allah nasip kısmet eder abiler beni desteklerse sizin hepinize ayakkabı alacağım oğlum. Hepinize ayakkabılar alacağım. Rahat ol. Tamam.
Benim tek derdim ayakkabı abi.
Ha?
Ayakkabı da.
Oğlum üzülme lan. Bak bana. Üzülme oğlum. Oğlum kafanı kaldırsana.
Ayakkabım yok abi.
Bak bana bak. Bak öyle yaparsan gelmem, ayakkabı da getirmem. Bak ha gidiyorum ben. Bak bana. Üzülme. Sana gülmek yakışıyor. Tamam mı?
Tamam.
Şu an imkanım yok ama sana delikanlı sözü bir tane ayakkabı alacağım. Bak gözlerime bak. Tamam. İsmin ne senin?
Serdar abi.
Serdar, kaç yaşındasın?
24.
24 yaşındasın. Nerelisin?
Çorum abi.
Çorum. Tamam kardeşim. Bak ben sana ayakkabı getireceğim ama böyle yaparsan gelmem bir daha buraya.
Tamam abi.
Tamam, bana bak, gözlerime bak. Tamam. Bak ne güzel yakışıklı adamsın oğlum. O kızı seviyor musun? <laughs> Tosunum benim, üzülmek yok, tamam. Bak bana. Seni seviyorum, geleceğim, ayakkabı da getireceğim.
Tamam abi. Ayakkabı getir mutlaka, kesinlikle getir abi. Tek derdim benim ayakkabı abi.
Söz getireceğim. Söz getireceğim sana, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.